3+1 bir evi akıllandırmak sence sana kaça mal olur? Gelin birlikte hesaplayalım. 140 metrekare bir ev için başlıyoruz. 13 duvar anahtarı için Sonoff Mini R2 kullanıyoruz ve 8055 TL ödüyoruz. Evi yönetmek için ise Home Assistant kurabileceğimiz bir mini PC'nin maliyeti 7954 TL oluyor. Zigbee cihazlarının da sisteme tanıtılması lazım, değil mi? O zaman dongle alıyoruz ve 1225 TL'de dongle ücreti ödüyoruz. Alarm ve ışık otomasyonu için 4662 TL'ye hareket sensörleri alıyor ve artık ihtiyacımız olmadığı için de alarm kiralama aboneliğimizi de iptal ediyoruz. Yale Linus 2 akıllı kapı kilidine de 8415 TL ödeyip anahtarsız bir yaşama geçiş yapıyoruz. Ufak bir ekstra olarak da yüz tanıma için Tapo C200'ü 1033 TL'ye alıyoruz. Eski klima ve televizyonumuz akıllansın istiyorsak Tuya destekli IR kumandanın fiyatı 630 TL. Cihazların sesli kontrolü için de bize HomePod lazım, o da 3899 TL. Günün sonunda toplamda yaklaşık 36.000 TL ödemiş oluyoruz. Tüm ışıklar, güvenlik, klima, alarm, kilit, artık her şey akıllı. Ve son dokunuş olarak da 500 TL bir ChatGPT Pro hesabı alıyoruz. Neden mi? Onun cevabı da yakında kanalımda.